Merhaba, ben Duygu Çevik. Kanala hoş geldiniz. Bugün neyden bahsedeceğiz kanalda? Hangi kil hangi cilt tipine uygun ve hangi kil ne işe yarar? Kafaların çok karışık olduğu konulardan bir tanesi. Bana da çok sorular geliyor. İşte benim cildim hassas, benim cildim yağlı, hangi kil bana uygun? Ya da o kadar çok cilt üzerinde uygulanan, kullanılabilen yaygın <laughs> kil var ki 7-8 tane, 9 tane ne zaman kullanacağız, nerede kullanacağız, hangi cilde kullanacağız? Aslında çok normal. Benim de bunu çözmem yıllar aldı ama cilt tipinizi bildikten sonra hangi kilin sizin cildinize uygun olduğunu bildikten sonra böyle bir rutine bağlıyor. Haftada bir iki benim gibi de kil maskesi delisiyseniz kil maskesi hayatınıza giriyor ve böyle bir cilt bakımı rutini oluşturuyorsunuz. Şimdi dedim ki kil oyun alanım ama cilt tipimden dolayı bütün killeri de kullanamıyorum. Biliyorsunuz ki nasıl böyle her konuda cilt tipine uygun ürün seçmek zorundaysak kil için de geçerli. Kendi cilt tipinize uygun olmayan kili de kullanmayın. Nasıl peelingi kullanamıyorsunuz, nasıl nemlendirici kullanamıyorsunuz, nasıl yağlı bir cilde sahipken gidip kuru cilde uygun, onun için üretilen bir nemlendirici kullanamıyorsunuz. Kil için de aynı şey geçerli. Uzun bir girizgahtan sonra isterseniz başlayalım. Hangi kil hangi cilt tipine uygun? İlk olarak bentonit kili. Bentonit kilini böyle sayfalarca anlattım daha önce kanalda. Hatta uygulamasını da yaptık. Bentonit kili ben çok severim çünkü killer arasında en güçlü kil. Hiçbirini kullanmayacaksanız bentonit kilini kullanabilirsiniz. Çünkü tüm cilt tiplerine uygun. Ama mesela şöyle bir ayrımı var. Eğer kuru ve hassas bir cildiniz varsa haftada bir defa kullanın. Karmadan yağlıya bir cildiniz varsa ya da yağlı bir cildiniz varsa haftada 2 defa kullanabilirsiniz. 2 numarada yeşil kil var. Benim en yoğun kullandığım killer bunlar zaten cilt tipimden dolayı. Bentonit kili ve yeşil kil. Yeşil kil de aynı şekilde karma bir cildiniz varsa, yağlı bir cildiniz varsa kullanabileceğiniz bir kil. Beyaz kil. Bir dönem cildimde akne problemi yaşadığım için, daha doğrusu akne lekeleri, beyaz kil ben de kullanmıştım ama aslında beyaz kil benim cildimin kili değil. Beyaz kil kuru ve hassas ciltlilerin kili. Şimdi sırada mavi kil var. Mavi kil de aynı bentonit kili gibi tüm cilt tiplerine uygun. Onu da cilt tipinize göre uygun aralıklarda kullanabilirsiniz. Neye geldik? Sarı kil ve pembe kil. Bunun ikisini aynı anda söyleyeceğim. Çünkü ikisi de aynı. Yani hassas ve alerjik reaksiyona yatkın ciltler için öneriliyor. Son olarak kırmızı kil. Kırmızı kil de yine kuru ve hassas ciltlilere önerilen killerden bir tanesi. Şimdi hangi kilin hangi Cilt tipine uygun olduğunu söyledik. Eyvallah, killer cilt tipine göre değişiyor ama aynı zamanda killerin genel özellikleri olduğu gibi, yani cilt için genel faydaları olduğu gibi hepsi aynı işe yarıyor bu arada. Ama killeri birbirinden farklılaştıran özellikleri de var. Mesela işte diyelim ki mavi kil bir iki özelliğiyle beyaz kilden ayrılıyor ya da bir konuda faydası diğer kilden daha fazla. Şimdi onları görelim. Hangi noktada birbirinden farklılaşıyorlar? Önce killerin genel özelliklerinden bahsedelim. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Kil mucizevi bir şey. Yani cilt üzerinde hemen hemen etki etmediği, faydası olmadığı bir nokta yok. Sivilcelere iyi geliyor. Sivilce kurutucu özelliği var. Ciltten toksinleri atıcı özelliği var. Yoğun bir şekilde cildi temizleme, derinlemesine temizleme özelliği var. Akneler üzerinde etkili olduğunu söyledik. Aynı zamanda akne lekeleri üzerinde de etkili. Güneş lekeleriniz varsa yine kil maskesi yapabilirsiniz. Siyah noktalarınız varsa kil maskesi yapabilirsiniz. Bunun dışında mesela kil maskeleri ne yapar? Eğer aşırı yağ kusan cildiniz varsa, cildinizde yağ problemi varsa, yağ dengesi probleminiz varsa yine kil maskesi o yağ dengelemenize de faydalı olur. Ya da böyle cilt tonu eşitsizliğiniz varsa cildinizde yine kil maskesi kullanabileceğiniz ürünlerden, maskelerden bir tanesi. Dedim ya, yok yok, yani ilk aklıma gelenler bunlar şu anda <laughs> ama siz şöyle düşünün. Ciltte nasıl bir probleminiz varsa ona başvurabilirsiniz. Kil maskesi öyle bir şey yani. Hadi o zaman şimdi de o temeldeki o yaygın özelliklerini anlattık killerin. Bir de renk renk ilerleyelim. Hangi kil hangi özelliğiyle birbirinden ayrılıyor? Hangi kil hangi özelliğiyle daha çok ön plana çıkıyor? Şimdi bentonit kili cildi derinlemesine temizlemesiyle meşhur. Bunun dışında siyah noktaları ve sivilceleri önlemesiyle de oldukça faydalı bir kil. Cilt lekeleri üzerinde oldukça etkili. Bunun dışında gözenekleri sıkılaştırıyor. Biz sürekli gözenek sıkılaştırıyor, gözenek sıkılaştırıyor diyoruz ama ona da sırası gelmişken ufacık değinelim. Gözeneklerimizin boyutlarını değiştiremiyoruz. Biz bunu bilmemize rağmen gözenek sıkılaştırıcı, sıkılaştırıcı dememizin sebebi artık Dillerde çok yaygın bir şekilde kullanılır olması. Gözeneklerin aslında küçülmesi mümkün değil. Ama çok açık gözeneklerimiz varsa, özellikle de yağlı ciltlilerde bu çok büyük bir problem. Ne yapabilirsiniz? Cildi daha böyle hani o gözenekleri toparlayacak, gözeneklere daha derli toplu bir hava verecek ürünlerden faydalanabilirsiniz. Biz gözenek sıkılaştırıcı diyoruz. Biz diyoruz bilmemize rağmen, siz de öyle bilin. Ama aslında gözeneklerin boyutları değişmez. Gözeneklerin boyutları küçülmez. Onu da bilelim. Şimdi gelelim yeşil kile. Yeşil kili diğer killerden ayıran özelliklerine, en yoğun kullandığım killerden bir tanesi demiştim. Yağlı ve karma ciltliler için demiştim. Benim de yeşil kili kullanmamın sebebi yağlanmayı azaltması. Yani böyle aman aman bir yağ yok cildimde ama öncesine göre, yani yeşil kil kullanmadan önceki halime göre cildim çok daha iyi durumda. Bölgesel yağlanmalar vardı böyle, onları falan böyle alıyor. Vakum gibi. Düzenli kullanımda ama. Bunun haricinde yaşlanma etkilerini azaltma özelliği var yeşil kilin. Ve son olarak parlaklık kazandırıyor. Ama böyle yağlı bir parlaklıktan, <laughs> öyle bir yağ parlamasından bahsetmiyoruz tabii. Böyle hani gençleşme, ışıl ışıl parlama, o anlamda bir parlaklık kazandırıyor. <laughs> Şimdi gelelim beyaz kile. Beyaz kil gözenekler ve toksinler üzerinde oldukça etkili. Gözenekleri, böyle tıkanmış gözenekleri açma özelliği var. Beyaz kilin aynı zamanda cildi yine bentonit kili gibi böyle güçlü bir şekilde toksinlerden arındırma özelliği var. Gelelim mavi kile. Mavi kil tam bir kurtarıcı kil. Bütün cilt tiplerine uygun, aynı zamanda Türkiye'de, dünyada birçok kadının muzdarip olduğu iki alanda etkili. Bir, sivilce lekeleri, iki, güneş lekeleri. Bu ikisi var ya, bu ikisi mavi kil. Çözüm mavi kil. Sarı kil, geldik sarı kile. Belli bir yaştan sonra, böyle 25-30 yaşından sonra biliyorsunuz kolajen büyük bir sıkıntı haline geliyor kadınların cildi için. Çünkü cildin kolajen üretimi azalıyor ve bizim o kolajeni takviye etmemiz için farklı ürünlerden, farklı gıdalardan filan böyle tonla şey yapmamız gerekiyor. Kolajen düzeyini arttırmak için, cildin kolajen dengesini sağlamak için. Sarı kil bu anlamda faydalanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Peki ne yapıyor? Ciltteki kolajen seviyesini arttırıyor. Eğer cildiniz elastikiyetini kaybettiyse onu geri kazanmanıza fayda sağlıyor. Şimdi geldik pembiş kile. <laughs> Pembe kil. Kuru ve hassas ciltlilere çok güzel bir haberim var.
Pembe kil sizin kiliniz. Hani böyle bana sürekli sorular geliyor. Nemlendirici kullanıyorum ama inanılmaz kuru bir cildim var. Ne yaptıysam bir türlü nemlendiremiyorum. Pul pul dökülüyor. Bıktım artık. Çare pembe kil. Eğer böyle inanılmaz kuru, pul pul dökülen, bir türlü nemlendiremediğiniz, ne kullandıysanız nemlendiremediğiniz bir cildiniz varsa pembe kil sizin kiliniz. Çünkü ne yapıyor? Derinlemesine nemlendiriyor kuru ciltleri. Son olarak kırmızı kil. 3 kuruş fazla olsun, kırmızı mı olsun acaba? Cilt tipinize <laughs> uygunsa vallahi olsun. Az önce hani pembe kilde pullanmadan bahsettik ya. Aşırı kuruluktan kaynaklı cildinizde böyle pullanma, pul pul dökülme söz konusuysa kırmızı kilden de faydalanılabilir. Çünkü kırmızı kil yine pullanmanın önüne geçen, cildi derinlemesine nemlendiren killerden bir tanesi. Aynı zamanda böyle kurumaya meyilli bir cildiniz varsa yine o kurumanın önüne geçecek, kurumayı engelleyici etkisinden dolayı da kırmızı kil sizin bebeksileriniz arasında yer alabilir. Evet efendim, ne yaptık? Hangi kil hangi cilt tipine uygun ondan bahsettik. Kilin genel özelliklerinden bahsettik. Killeri birbirinden ayıran özelliklerden bahsettik. Daha ne olsun? Ne yapalım? O zaman kil dosyasını kapattıktan sonra başka başka zamanlarda açılmak üzere çok kere. Bugünlük veda edelim. Dediğim gibi sorularınız, sorunlarınız, merak ettikleriniz varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz videolardan ilk siz haberdar olmak için. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.